Evet, nasıl başlasam, nasıl anlatsam gerçekten bilmiyorum. Çok değişik bir olayla karşı karşıyayız fakat bu olay dünden beri sosyal medyada inanılmaz derecede konuşuluyor. Bu yüzden bizim de videomuza konu oldu. Karabük'te Nijeryalı bir siyahi ile ilişkiye giren öğrenci ve başına gelen olaylar. Garip bir konu değil mi? Bence de garip bir konu. Olay ilk olarak Karabük Üniversitesi'ndeki gençlerin kurduğu bir itiraf sayfasında patlıyor. Sonrasında Ekşi Sözlüğe ve son olarak da X platformuna düşüyor. Tahmin edebileceğiniz üzere konuyla alakalı olarak ilk ağır bir mizah dönüyor. Fakat sonrasında insanlar bu durumu ciddi ciddi tartışmaya başlıyorlar. E tartışmanın temelinde de tabii ki illegal göç muhabbeti var. İllegal göçün Türkiye'de yarattığı sorunlardan herhalde bahsetmemize gerek bile yok. Senelerdir bu durumun acısını adeta doruklarda yaşıyoruz. Şimdi Karabük özelinde ise durum biraz daha farklı. Karabük Üniversitesi'nde doksan sekiz farklı ülkeden on iki bin yabancı uyruklu öğrenci eğitim görmekte. Bu öğrencilerin de neredeyse yarısı Afrika ülkelerinden geliyor. Bu konu gerçekten çok fazla garibime gitti ve hemen bir araştırma yaptım. Araştırmamın sonucunda da şunu öğrendim. Karabük Üniversitesi'nin birkaç ülkeyle bu tarz öğrenci alımı konusunda anlaşması varmış. Bu kadar çok Afrika uyruklu öğrenci olduğuna göre de herhalde bu tarz bir anlaşma var Afrika'daki bir okulla arasında. Bu durum kağıt üzerinde sizlere çok normal gelebilir arkadaşlar. Hatta farklı kültürlerden insanlar ülkemize geldiği için bu durum sizlere olumlu bile geliyor olabilir. Sonuç olarak hepimiz küçüklüğümüzden beri Avrupa'ya bu yüzden özeniyoruz. Avrupa'daki okullara farklı ülkelerden öğrenciler geliyor. Farklı kültürler birbirine karışıyor. Bu yüzden adamlar çok güzel dil öğreniyorlar. Farklı kültürleri öğrenmiş ve yaşamış oluyorlar. Birbirlerine karşı ekstra anlayışlı oluyorlar. Buraya kadar matematikte herhangi bir problem yok. Elbette ki farklı kültürlerden, farklı ülkelerden insanların Türkiye'ye öğrenci olarak gelmesi ülkemiz için iyi bir şeydir. Fakat bunu kontrollü bir şekilde yapıyorsanız, hele de Afrika'dan gelen öğrenciler konusunda. Bakın konunun bir tık hassas olduğunun fazlasıyla farkındayım. Kullanacağım yanlış bir kelime ya da kuracağım yanlış bir cümle ırkçılık olarak algılanabilir. O yüzden yavaş konuşmaya ve tane tane izah etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, Afrika pek çok konuda geri kalmış bir coğrafyadır. Ve en çok geri kaldığı konulardan biri de sağlık sektörüdür. Afrika bölgesinde gerçekten çok tehlikeli hastalıklar bulunmakta. Ve bu hastalıklardan birçoğu da cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Eğer o bölgelerden Türkiye'ye öğrenci gelişini kolaylaştıracaksanız bu kişilerin sağlık kontrollerini de ekstra olarak güçlendirmek zorundasınız. Eğer oradan gelen öğrencilere ciddi bir sağlık kontrolü yapmazsanız onların beraberinde getirdikleri o hastalıklara da gelin beyler siz de bir Türkiye ile tanışın demiş olursunuz. Bakın tarih boyunca bu coğrafyanın kıyısından köşesinden geçmeyen bazı hastalıklar son yıllarda Türkiye'de birer birer ortaya çıkmaya başladı. Bunun sebebi araştırılmalı. Bu hiç normal bir durum değil. Tam tersi biz bu hastalıkları tanımadığımız, bilmediğimiz için de bizim için çok ama çok tehlikeli bir durum. Unutmadan şunu da ilave etmek istiyorum. Karabük özelinde bu durum ilk olarak iki bin on dokuzda konuşulmaya başlanıyor. O tarihlerde Karabük'te önce verem salgını, sonrasında uyuz salgını yaşanıyor. Hatta dört Ocak iki bin yirmi tarihinde Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın da bu konuyla alakalı olarak şu anda ekrana verdiğim tweet'i var. Konu şu anda ilginç bir şekilde gündeme bildiğiniz oturdu. Konu gündeme oturduğu için önümüzdeki günlerde büyük ihtimalle başka siyasetçiler de bu konu hakkında yorum belirtecektir. Aynı zamanda bir ihtimal Karabük Belediyesi'nden ya da Karabük'teki üniversiteden de bu konuyla alakalı açıklama gelebilir.
Evet, olay kısaca buydu arkadaşlar. Karabük'teki bir öğrenci hanımefendi Karabük'teki bir Nijeryalı siyahi adamla cinsel ilişkiye giriyor. Sonrasında da bu adamdan cinsel hastalık kapıyor. Vücudunda yaralar çıkıyor. Umarım ciddi bir şey değildir ve kısa süre içerisinde atlatır. Fakat yine de tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. İlgimizi çok şey çekebilir fakat ilgimizi çeken her şeye cumburlop atlamamamız lazım. Arkadaşlar bu arada bir düzeltme yapayım. Ben videonun kurgusundayken o itirafı yapan hanımefendiden bir update gelmiş. Onu da şu anda ekrana veriyorum. Durum ciddi. Yani sıkıntı. Geçmiş olsun, ne diyeyim yani. Denecek bir şey yok. Ah be kızım ya. Evet, itiraf sayfaları onlar bunlar derken bu videolukta benden bu kadar arkadaşlar. Gülmedim etmedim, ciddi bir şekilde sunmaya çalıştım ama konu gerçekten ilginç bir konu. Yani ben sosyal medyada takılırken Karabük ve Nijerya'yı görünce aa dedim, M N K ile alakalı bir haber düştü herhalde, fakat konu nerelere geldi? Yani gerçekten en başta çok ama çok temiz düşünmüşüm. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. iki milyona doğru gidiyoruz abone sayısında. Siz ne kadar çok destek olursanız iki milyon oluşumuzun süresi de o kadar azalacaktır. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçtım. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu olaydan çok pis viral kokusu alıyorum. Bu olay gerçek olmaya da bilir. Yani bir itiraf sayfasının reklamı dahi olabilir. Yani emin olun sosyal medya artık böyle bir yer. O yüzden yani hani böyle çok da şey yapmamak lazım. Ama yine de birilerinin cinsel hastalıklar konusunda bilinçlenmesi için viral çalışmaysa da iyi bir viral çalışma diyebiliriz. Böyle de bir not ekleyeyim dedim arkadaşlar sonuna. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.